Peki. Tamam. Eğer bana onu vermeyeceksen... ...ben de bütün Tulizan'ı yiyeceğim. Sakın ha güzelim turizama ellerini süreyim deme. <laughs> <laughs> ah, i̇ğrenç bir şey. Kayon nasıl yiyor bilmiyorum. Yo! O pis pençelerini çek hemen benim Tulizan'dan. <laughs> Seni Şapşal bal borsu, tulizamı yemenin yanına kar kalacağını mı düşündün yani? Şapşal <laughs> Binturong, bir şey mi kaybettin? Ha, o eşyayı almış olabilirsin. Ama hiçbir yere gidemeyeceksin. Yine mi Görüyor musun Bay Bunga? Hiçbir çıkış yolu yok. <laughs> Sen öyle san. <gülüyor> <gülüyor> Sanırım yolluk tülizi alacağım. <gülüyor> <gülüyor> Sen kaybettin annemin Introng. <laughs> Bungastik. <laughs> Nereye gitti? <gülüyor> <gülüyor> Canım Tuliza. Mahvolmuş. Aha, sen üzülme anne. Sana daha fazlasını getiririz. Hayır. Tuliza ile işim bitti artık. Ve bu koca ormanla da. Bundan böyle... ...istediğim tek bir şey var. Artık o Bunga'yı... ...yakalamak. İstiyorum. Orman artık onsuz aynı olmayacak. Biri bir şey mi kaybetmişti? <laughs> Ona almışsın. Yaşasın. İçini de tulizayla doldurmuşsun. Madara. <laughs> Ay. Aferin sana Bunga. Şimdi sıradaki mojakon Mojakayasını kayasını bulalım. nasıl mu tahmin edemez. Kokunu kullandın değil mi? <laughs> gizli silahımı biliyor muydun? O kadar da gizli bir sır değil Bunga. <gülüyor> <gülüyor>